Günaydın diyorum. Derslerinizde başarılar diliyorum.
Öyle bir lidersin ki büyük usta, çırakların seninle gurur duyuyor. Gençlik gücünü senden alıyor, ah gençlik bu sevdayı senle yaşıyor. Öyle bir lidersin ki büyük usta, çırakların seninle gurur duyuyor. Gurur duyuyor.
Gençler tecrübesiz dediler. Gençlere siyaset emanet edilmez dediler. Gençlere idarecilik verilmez dediler. Hayır dedik. Biz ülkemizin gençlerine sonuna kadar güveniyor, sonuna kadar inanıyoruz dedik.
Öyle bir sevda ki bu, öyle bir sevda büyük usta, öyle bir yol ki bu, ah gençlik hep yanında. Öyle bir sevda ki bu, öyle bir sevda büyük usta, öyle bir yol ki bu, ah gençlik hep yanında, hep yanında, hep yanında. Recep Tayyip Erdoğan izinden, Mehmet Akif Ersoy neslinden, Fatih'in
Sabırla dinlediğiniz için. Arkadaşlar sıkıcı mıydı arkadaşlar?
Akif Ersoy neslinden.